Allah daha çok versin. Arkadaşlar, sevgili Twitch, sevgili YouTube, hepinize günaydın. Sabahın sanırım on, on buçuğu. Onun da yayına geç çıktım ama bir türlü ee, şey yok, o, oradan sıkıntı çıkıyor. Yok efendim kulaklıktan sıkıntı çıkıyor, mikrofondan sıkıntı çıkıyor. Ondan bundan, ondan bundan derken bitmiyor arkadaşlar. Bir türlü bizim çilemiz bitmiyor. Yayıncı olarak hani işte şimdi yayınlarla, videolarla uğraşmıyorsunuz ama bunların arka planında çok büyük bir e, <laughs> şey var. Yani her oynadığın oyun için ayrı ayar yapıyorsun. O B S'ten ayrı ayar yapıyorsun. Oyun içinden ayar yapıyorsun. Kamera ayarı, mikrofon ayarı, ses ayarı, düzenleme ayarı. Videoyu çektin bitmiyor. Onu renderliyorsun, editliyorsun, basıyorsun, yüklüyorsun. H D ve dört K işlemcisini bekliyorsun, bilgilerine giriyorsun, pazar analizi yapıyorsun, etiket giriyorsun, önemli başlıklar, açıklamalar girmek zorundasın. Sonra Photoshop'ta sa-, e, yarım saat, bir saat boyunca thumbnail ile uğraşıyorsun falan. Sadece bir videonun yolculuğu efendim. Neyse, bundan mütevellit, e, birazcık bugün enerjiyim. Hiç uyumadım ama enerjiyim. Resume diyelim. Unpacking'de arkadaşlar en son hangi yıldayız biz? iki bin on dört, iki bin on iki mi yapıyoruz? iki bin on dördü mü yapıyoruz? Hatırlamıyorum da burada kalmıştık. Zaten ben şeye yazacağım arkadaşlar. Açıklama kısmına şey başlığa yazacağım. Yılları yazıyorum. E, çok uzun süren bir oyun değil diye biliyorum. Yani üç dört saatlik bir oynama şeyi var. Unpacking nasıl bir oyun? Nasıl bir oyun arkadaşlar biliyor musunuz? Bir çeşit eve yerleşme simülasyonu oyunu gibi düşünebilirsiniz. Ee, ben aynı zamanda şey yaptım arkadaşlar. İkinci monitörü sonunda geçebildim. Chat'i, meti her şeyi sağdan bakarak böyle görebileceğim. Artık bir sıkıntımız olmayacak. Ee, bununla birlikte sırtım çok kötü ağrıyordu. Artık koltuk moltuk değiştirdim. Işıklandırma falan yaptım. Artık güzel, e, basit de olsa bir yayıncı e, <laughs> odasına sahibim sanırım. Şimdi arkadaşlar bu nasıl bir oyun biliyor musunuz? Ta-, bir eve taşınıyorsunuz gibi düşünün. Taşındığınızda işte eşyalarınızı yerleştirmeniz gerekir ya. Öyle bir oyun. Tam hikayesini ben de bilmiyorum. Ee, ama kutulardan bir şey çıkardığımıza göre böyle bir çıkarım yaptım yani. Şu şöyle iğneleniyor diye biliyorum. Çok tatlı bir oyun. Stres atmalık bir oyun. Yani, e, çok fazla seçeneğiniz yok ama insan kendini böyle bir hoş hissediyor ya. Evet, bir defter. Sen bir kaybol bakalım. Dumbbell. Bir dumbbell daha. Bir de genel olarak hep böyle bir hanımefendinin odasını yapıyoruz biz. Yani hiç e, bir erkek odasını yaptığımı görmedim. Bir feminizm mi var burada bilemiyorum yani. Ya efendim sütyen çıkıyor karşımıza ya şey çıkıyor. Burada bir biyom var. Bak mesela burada da bir terzi e, dikim şeyi var. E, dumbbell görüyorum ama şu anda hala tabii ki bir bayan odası olup olmadığını bilemiyorum ama birazdan anlaşılır. E, şuradan kaç oda yapacağız arkadaşlar? Bir, o, şu anda arkadaşlar bir evde iki tane odayı dekore edeceğiz. Bakalım. E, şu kitapları ben bir sıralamaya başlayayım. Bakın şurada da kitaplar var. Heh, alabiliyoruz sonunda.
Sadece dizdiklerimizi alabiliyorduk normal şartlarda. Öyle hatırlıyorum. Şimdi buraya da koyabiliyorum değil mi? Bak şu kupalar abi bu yukarıda. Kitaplarımızı koyacağız. Geçici olarak bir koyacağım. Sonra en son düzenleyeceğim. Çünkü kaç tane kitap var falan bilmiyorum. Ona göre ayarlarız. Bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum abi. Şu küçük kitap da şöyle bir dursun. Bu şeydi arkadaşlar. Bir çeşit D V D çalar falandı. Boyalarımız var. Bir boya daha. Şurada çizim tableti falandı. Bir önceki bölümde şeye koymuştuk bunu. Hatırlarsınız. Bu şey açılmıyor değil mi? Tamam şöyle dursun. Mutfağa koymuştuk. Mutfağa koy, koymuyorsa saymıyordu. Çok acayip yani. Şimdi şimdilik şöyle koyalım. Evet, bir tane daha ödül şeyimiz var. Bunu ben tuvalete koymuştum. Sıçarken izlesin baksın diye. Evet, bir tane müzikal bir eğitim kitabı sanırım. Hmm, çanta, plak, gitar. Şimdi şöyle koyacağım. Hmm. Şimdi birazcık daha şöyle koyabiliyor muyum? Evet, sanki iyi oldu. Acayip acayip şeyler. Tavuk. Tavuğumuz eksikti. Civciv. Oh. Biz çiftliği kurduk. Sıcak su torbası arkadaşlar. Bir hanımefendinin odasında olmazsa olmazdır. Neden söylemeyeyim? Ayıptır. Ayıptır. Ee, müzik defteri. Silgi. Ya şöyle bir koyayım da. Heh, şu panoya değil mi? Bu panoya da abi. Nasıl sığdıracağım ben onu? Sığdırdım. Bu at ne alaka anlamadım ama. Bu ne? Evet. Şu anda şimdi düzenlemeye başlayabiliriz. Şimdi şunları böyle koyayım. Bunlar çünkü çok benzer. Hmm, bu kalabilir. Şunları koyabilir miyim? Şöyle. Burada bir defterim var. Başka kitap var mıydı? Şurada bir defterim daha var. Evet bak bu buna benziyor. Beyaz. Güzel. Şunlar bunlar da kitap.
Evet, küçük kitaplar böyle olsun. Defterlerimiz böyle olabilir. Ama bence şöyle olsun bak. Hani defterler çok sık kullanılır ya. Bence bu gayet iyi abi. Ödülleri falan da bak, bak var bak. Futbolcu falan sanırım burası. Şey, bu hanımefendi futbolcu olabilir. Evet. Burada kasetler var. Hmm. Poster değil miydi? Aynen. Bunu biz şöyle yapsak peki. Hmm. Ya çok heh, bak şöyle. Çok yapışık oluyor böyle de ya. Hiç olmadı. E dursun böyle madem. Şunu şöyle alabilirim. Bir tane daha benim posterim vardı. Heh, burası da böyle poster olsun. No life her mi? Burada yaşam yok. Maymun mu onlar? Allah. Tamam. Şimdi şunu bir kere şunları bir alalım abi. Koyamıyorum öyle mi? Banyoya zaten koyulmaz. E nereye koyacağım ben bunu? Buraya konmuyor. O zaman mecburen yere koyacağız ya da şuraya. Şu biyom yukarıda olmalı bence. Ve bu oyuncaklar çok saçma. Şu kasetleri önüne koyabilirim. Mantıklı olan odur. Burada bir kitabım kalmış. Ee, bu çantayı şöyle. Tamam. Ya abi niye hep çocuk odası veriyor? Yani niye mesela? Bunu yine koyamıyorum. Ah. Allah abi <laughs> yani bilmiyorum ya. Bunu dikine koyamıyor muyum? Yok. Tek çıktı çok acayip. Hepsi nereden geliyor?
Peki abi peki. Bu sefer de şeyi engeller. Aslında bu buraya daha iyi olurdu değil mi? Yok, konmuyor. Buraya konmuyor. Niye bilmiyorum. <laughs> Sese bak. Tamam, böyle dursun. Ya burası için çok fazla seçenek yok abi. Yok yani. Sanırım şey iğne iplik falan alınacak bir yer. Biblo da şöyle dursun. <laughs> Hay yani haksız mıyım abi? Heh. Tamam, burası güzel oldu. Bir de şuraya bakalım. Hmm, iyi bak, bunları düzenleyebilmem güzel olmuş. Öncekileri düzenleyemiyorum. Tarak. Bunlar açılıyor mu? Açılıyor. Güzel. Krem. Bardak. Bu ne alaka peki? Anladım. <laughs> Bardak da kırık yalnız. Ne? Toothpaste Danit mi? Bir dakika, nasıl oldu? Bug'a mı girdi? Evet arkadaşlar, bug, bug gibi bir şey oldu. <laughs> Bug oluyor bak. Bug'a bakar mısın? Neyse. Onu koymayız o zaman. Saç düzleştiricisi, tırnak makası. Onu bıyık alan, alan şey herhalde. Şimdi saç düzleştiricisi sık kullanılır. Hmm, şunları şöyle koyabiliriz bence. Bir tane şampuan.
O ne be? Tamam. Şimdi şu özel malzemeleri, burada çöp kovası var. Özel malzemeleri şöyle koymalıyız bence. Tamam. Bu şeydi değil mi? Törpü müydü? Neydi bu? Makyaj malzemesini burada koyduğumuzda kabul ediyordu. Öyle hatırlıyorum. Bu ne? Saç düzleştiricisi. Bu yara bandı. Bu ne ya? Bu da mı aynı? Tamam. Hmm, ilk yardım çantasını nereye koyabiliriz? Parfüm. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu krem. Krem de şöyle durabilir. Şu köşede durabilir. Oldu mu? Bak bunlar olmuş. Buradaki bir şeyler yok artık. Bu olmuyormuş öyle mi? Ha bunlar kalmış. Onları unuttum tabii de. Hayır buradaki peluşlar niye olmuyor? Bak bunlar yere oluyor. Bu niye olmuyor abi? Saçmalık değil mi? Her yeri davuk mu dolduralım ya? Ya ciddi olamaz. Heh. Şimdi şunlara laf etmiş. Niye? Abi buraya olmuyormuş. Niye olmuyor abi? Oldu işte bu iğneleniyor abi buraya. Ha anladım. Bunu özel resim olarak mı? Yok. Oyunun ufak tefek sanki böyle bir hataları var. Bak buraya oluyormuş mesela. Ne alaka abi? Şu mesela bu. Sana ben hiçbir şey demiyorum.
Ha, ilginç. Arkadaşlar ilginç yani. <laughs> Neyse. Bu bölümü bitirdik burada. on beş dakika olmuş aslında. Bir sonraki yılı da oynayabiliriz bence. Sonraki iki bin on üç. iki bin on üçe bakalım kaç oda var. Ona göre oynayalım. Oo, beş oda var arkadaşlar. Bu çok uzun sürer. Bunu on beş dakikada bitirelim bu bölümü. Bir sonraki bölümde e, bu dört odayı yapalım. Uzun sürecek gibi. E, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümde arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.